Başladık mı? Şu anda sadece bunu diyebiliyorum. Yarasa geçiyor, yarasa geçiyor. Ah! <laughs> Yarasa geçiyor. Videoya başladık mı?
Şimdi çekime gidiyoruz. Sabahın körü. Çeşme'ye gidiyoruz.
Başlamışız herhalde. Çok konuşulan bir dizi bugün biz de konuşuyoruz. Bir Başkadır. Netflix için çekilen bir Türk dizisi. iki bin yirmi bir için güzel dileklerimi...
Korona var, korona.
Başladı mı?
Hani illaki öneri istiyorsanız,
Bence buraları kes.
ne çekmek istiyorsanız diyorlar.
Geldik kanayan yaramıza. Videoya başladık mı? Şöyle baktığımda İzmir'in en çok nesini özlüyorum diye düşündüğümde...
Oralara girmeyelim ya.
Zaten
Evet evet ama, ama çok strese girdim ama arkadaşlarım strese soktunuz beni böyle gece gece.
iki bin yirmi bire başladık mı? Merhaba YouTube izleyicileri. Bugün Rhodes Adası'nın inanılmaz hikayesini konuşacağız. Bir Netflix orijinal filmi, İtalyan yapımı.
Evet arkadaşlar, boya mikrofonumuzun testini yapıyoruz şu anda.
Sen ne diyorsun Cihan? Ah Aykut ah, <laughs> ben seni anlıyorum mu? <laughs>
iki bin yirmi belki zor bir yıldı ama biz yine de eğlenceli anlarını hatırlayalım.